Gurbetçilerin izinlerini geçirmek için Türkiye'ye gelişleri devam ediyor. Yıllık izinlerini memleketlerinde geçirmek için yola çıkan gurbetçilerin Türkiye'ye gelişleri sürüyor.
Almanya Berlin'den, Berlin'den geliyorum. İstanbul'da kalacağım bir müddet, ondan sonra da memlekete gideceğim inşa- inşallah. Bu anlatılmaz ki ancak hissedilir yani, hissedilerek yaşanır. Yani gözlerime bak şu anda. Belki ya ister istemez yani. Havasını, suyunu, insanını, ne bileyim her şeyin, toprağını, her şeyin özü yani. Vatan bir başka.
Ee, yok, hiçbir sıkıntı yaşamadık şükür. Her çok hızlı geçtik. Her sene geliyorum. Tabii on iki ayda bir geliyor. Senede bir kere her yaz. Hanıma da az önce öyle söyledim. Memlekete gelmek çok güzel bir duygu. Gerçekten. Her şeysine. Suyuna, havasına, bayrağına, her şeysine. Her şeye hasretiz.
Yani şimdi duygularımı anlatamam burada, böyle zor. <laughs> Biraz daha konuşursam ağlayabilirim. <laughs> Vatanımı özlüyorum, işte bu minareleri, bu bayrağı özlüyoruz, insanları özlüyoruz. Böyle yani yolculuğumuz süper. Benim yola çıkacak arkadaşlara ve kardeşlerimize tavsiyem muhakkak dinlensinler. Kurallara da uysunlar, hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun.